Şimdi bu startupların en sevdiği dumanlı hava. Bir kere pandemi dönemi olmayan ihtiyaçları yarattı. Örneğin eve sipariş. İnsanlar bir yerden alışveriş yapmanın zevkini yaşarken pandeminin getirdiği sınırlamalarla oturdukları yerden evlerine, ayaklarına getirmenin rahatını yaşamaya başladılar. Bu var olan eğilimleri hızlandırdı, güçlendirdi ve Metaverse'in bir takım vaatleri var. İnsanlara bir takım vaatlerde bulunuyor. Bu vaatler aslında gerçek olmayacak kadar bazıları bugün için yüksek vaatler. Şimdi bu startuplar için en uygun hava, biraz önce de söylediğim gibi, böylece yüksek vaatlerle yatırım almaları mümkün. Çünkü beş G teknolojisini kendi başına gerçekleştiremezler. Niye vaatler yüksek diye düşünürseniz. beş G teknolojisinin insanların kendi başına gerçekleştirmeleri mümkün değil. Ayrıca kullanılacak olan cihazlar, işte immersif teknikler, V R gözlükleri, bunlar şu an pahalı gibi gözüküyor ama gerçekte bunlar, Apple altı ay sonra içinde bir tane bir gözlük çıkartacak. Pahalı gibi gözüken araçlar bir süre sonra aslında olmazsa olmaz gibi algılanacağı için insanların bütçesini zorlayacak ve o pahalı cihazlarda e, ucuzlayacaktır. Ama bu cihazların mide bulantısı gibi, baş dönmesi gibi insanlarda beklenmeyen e, getirdiği sorunlar da vardır. Bunlar bir şekilde e, önlenmeye çalışılacaktır.